Her nefis ölümü mutlaka tadacaktır. Ankebut suresi elli yedi. Her gün hayatınızda canlı canlı kanıtlanan şu ayeti gördüğünüz halde hala Kur'an değiştirildi diyebilecek misiniz? Sizi topraktan yarattık ve sizi yine oraya döndüreceğiz. Taha suresi elli beş. Bilimsel araştırmalar da gösteriyor ki topraktaki ve insandaki yapı elementleri aynı. Yani topraktan yaratıldığımız bu ayetle kanıtlıyken hala Kur'an değiştirildi diyebilecek misiniz? Ne güneş aya yetişip çarpabilir, ne de gece gündüzün önüne geçebilir. Her biri kendine ait yörüngede akar giderler. Yasin suresi kırk. Gök bilimciler bile bu ayeti doğrulayıp yalanlayamıyorken sizler hala Kur'an değiştirildi diyebilecek misiniz?